Adana Mavi Bulvar İkizler Köprüsü'nün yanında el bombası atan.
Operasyon yiyorlar, tersine çoğalıyorlar. Her geçen gün bir yenisi ekleniyor listeye. Anadolu'nun bir ilinden başlayıp yurt geneline hatta uluslararası arenaya taşınan illegal hayatların izi sürüldüğünde ülkenin geldiği durum bütün çıplaklığı ile ortaya çıkıyor. Bazen bir soygun, bazen bir infaz, bazen de tehdit, şiddet videoları ile karşımıza çıksalar da onları doğuran ve büyüten şartlar aynı. Geçtiğimiz günlerde Adana merkezli Baygara çetesinin 106 üyesi gözaltına alındı. Peki kim bu Baygaralar çetesi? Türkiye'deki illegal hayatları ve yeraltı dünyasını anlama serimizin ilkinde Baygaralar çetesini mercek altına alıyoruz. Yüreğir'in dar sokaklarında ve Seyhan'ın gösterişli cephelerinde eski usul yeraltı figürleri hüküm sürerdi eskiden. Çoğaçlar ve deveciler şehrin yeraltı tahtının sarsılmaz sahipleriydi. Ancak bu kadim düzen kökleri doğu göçlerine dayanan hırsla ve parayla beslenmiş yeni bir illegal yapının sahneye çıkışıyla sarsılmaya başladı. Baygaralar. Baygaralar çetesinin aktif olarak yükselişi ve gücünü ilan etmesi 2010'lu yılların ortasına dayanıyor. Bedirhan Baygara'nın liderliğinde çete kısa sürede inşaat ve eğlence sektörlerinde akıl almaz bir hızla zenginleşti. İhaleye fesat karıştırma, kupon arsa kapatma, tehditle müteahhitlerden pay alma veya şantiyelerde güvenlik hizmeti sağlama gibi yollarla illegal kazanç elde ettiler. Çok hızlı büyüdüler. Bununla kalmadılar. Yapı büyümeye başladıkça eğlence mekanlarını haraca bağlama, yasa dışı kumar oynatma, uyuşturucu ticareti için mekanları paravan olarak kullanma veya tehditle mekana çökme işlerine yöneldiler.
Adana'da en lüks restoran neresiyse oraya gidiyorlarmış. İşte oraya jiple gelen, çok lüks arabayla gelen insanları tespit ediyorlarmış. O insanların banka hesaplarını bankadaki kendi adamlarını veya irtibatlı olduğu insanlara bankadaki bilgilerini alıyorlarmış. İşte ne kadar parası var, ne kadar olabilir. Sonra gidiyorlarmış, ne kadar parası olduğunu öğrendikten sonra gidiyorlarmış iş yerlerine. İşte şu kadar bana vermekse o meşhur mafya işi.
Öte yandan yüksek faizle borç para verip alacağını şiddet yoluyla tahsil işleri de baygaralar için önemli finans kaynağı oldu. Göz kamaştıran aşiret düğünleri, taktıkları altınlar ve savurdukları paralarla güçlerini tüm Adana'ya ilan ettiler.
Gün geldi, şehrin en eski mafya grupları olan Çoğaçlar ve Devecilere meydan okur hale geldiler. Bedirhan Baygara, Çoğaçların kadim hasmı İskender Karagiydiren ve çevresiyle masaya oturdu. Üstüne üstlük bir karşılaşmada Emin Çoğaç'ın Bedirhan Baygara'nın elini sıkmayı reddetmesiyle rekabet kan davasına dönüştü. Baygara cephesi, Çoğaçların işletmesini kurşunlayarak misilleme yaptı. Emin Çoğaç'ın aracına bırakılan "Bugün yaşıyorsan abimizin hatırına" notuysa savaşın resmen ilanı oldu. Ve savaş başlar. Baygaralar tehlikeli bir yolda ilerliyordu. Barış görüşmelerine dayanarak korumasız dolaşan Bedirhan Baygara, 13 Ocak 2020'de kız arkadaşıyla oturduğu kafede pusuya düşürüldü. 5 kurşunun kullanıldığı infazın azmettiricisi Devecilerin lideri Cumali İncesoy, infazın bedeli ise 1 milyon liraydı.
Bu sırada yanında bulunan bir kadınsa mermilerden son anda kurtuldu, zanlıysa olay yerinden kaçarak uzaklaştı.
Yusuf Çoğaç'ın sıktığı 5 kurşun Baygaraların liderini yok etmekle kalmadı, daha vahşi bir sürecin fitilini ateşledi. Taziye evinde sessizce bir araya gelen gençler Seyfettin Baygara, Ramazan Baygara, Fırat Çelik ve Kamil Güngör intikam yemini etti. Tahliye olmalarının hemen ardından Baygaralar Adana'nın yerleşik düzenini sarsacak kanlı bir misilleme serisine başladı. Artık hedefler sadece tetikçiler değil, düşman ittifakının tüm kilit isimleriydi. Liderin infazından kısa süre sonra hapisten yeni çıkan Seyfettin Baygara ve Cemil Erdoğan intikam hazırlıklarına başladı. İlk hedef azmettirici Cumali İncesoy'du. Takvimler 25 Mart 2020'yi gösteriyordu. Zırhlı aracıyla Adana sokaklarında ilerleyen Devecilerin lideri Cumali İncesoy, Baygaraların kurduğu pusuya düştü. Kalaşnikovlarla taranan araçtan İncesoy ağır yaralı kurtuldu. Ancak aynı grubun önemli ismi Cüneyt Aksüt, başına isabet eden kurşunla can verdi. Baygaralar intikamda sadece öldürmekle kalmayıp düşmanlarıyla alay eden sembolik eylemlere de imza attı. Deveci Çoğaç İttifakı'nın önemli isimlerinden Çiçekçi lakaplı Kemal Taş'ın kaçırılması bunun bir örneği. İddialara göre Baygaralar uzun süren işkence seansından sonra Taş'ı infaz etti. Cesedi lakabına gönderme yapmak amacıyla çiçeklerin üzerine bırakıldı. Bu, rakiplere gönderilen korkunç bir mesajdı. Sadece öldürmüyoruz, onurunuzla dalga geçiyoruz. Baygaraların intikam projesinde sıradaki hedef ittifakın beyni sayılan Kerim Hurlu'ydu. Hurlu, 2021 yazının sıcak bir gününde Baygaraların iki tetikçisi tarafından savaş filminden fırlamışçasına bir sahneyle çapraz ateşe alındı. Olay yerinde ölen Hurlu'nun vücuduna 17 kurşun isabet etti. Bu infazın Baygaralar için önemi şuydu. Bedirhan'ın intikamı alınana kadar sakalını kesmeyeceğim diye yemin eden Ramazan Baygara bu olaydan sonra sakalını kesti.
Lan bırak, bizde o yollar olmaz.
Tak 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 ince hesap.
Baygaralar Adana'daki yerel düşmanlarını temizlerken ulusal suç örgütleriyle de bağ kurarak güç gösterisi yaptı. İşte 2022'deki infazları. Olcay Tekin, Kadayıfçı Olcay cinayeti. Daha önce Kaya Erkaran cinayetine finansal destek sağladığı iddia edilen Tekin, işletmesinde hedef alındı ve öldürüldü. Cenk Çelik cinayeti, Eylül 2022. Bu olay savaşın zirvesiydi. Baygaralar, Türkiye'nin en büyük organize suç örgütü liderlerinden Sedat Peker'in hasmı olan Cenk Çelik'i İstanbul'da infaz etti. Cinayet sonrası yakalanan tetikçinin Baygaralarla ilişkisi ortaya çıktı. Bu infaz Adana'nın en tehlikeli çetesi Baygaraları Sedat Peker'in müttefiki yaptı. Baygaralar büyük oynamaya başlayınca hesaplaşmanın çapı genişledi ve yurt dışına taştı. Hakkında kırmızı bülten çıkarılan Ramazan Baygara, Mahir Çoğaç'ı yurt dışından verdiği emirle infaz ettirdi. Çete savaşının korkunç boyutu Yunanistan'da iki kişinin infaz edilmesiyle ortaya çıktı. Yunanistan'ın Glifada şehri kanlı bir baskına tanıklık etti. İki mafya grubu arasındaki husumetten kaynaklanan kanlı baskında iki Türk vatandaşı sokak ortasında infaz edildi. Baygaralar sadece işlediği cinayetlerle değil, ellerindeki askeri mühimmatla da dikkat çekti. Örgütü çökertmeye yönelik düzenlenen kafes operasyonunda ele geçirilenler bir terör örgütünü andırıyordu. 5 adet Kalaşnikov, 2 adet Thompson otomatik silah, 4 adet el bombası, 43 adet ruhsatsız tabanca ve 1640 adet fişek. Aramalarda aynı zamanda 515 gram kokain ve yüklü miktarda para ele geçirilmesi, çetenin maddi gücünün uyuşturucu ve diğer yasa dışı yollardan geldiğini kanıtlıyor. Baygaralar, Kamil Güngör ve Ahmet Çelik gibi isimlerin liderliğinde Adana'da hala aktif. Fiziksel çatışmaların yanı sıra sosyal medyadan yaptıkları küfürlü yayınlarla rakiplerine meydan okumaya devam eden bu örgüt, modern organize suçun en tehlikeli ve en medyatik örneklerinden biri olarak tarihe geçti bile.
Kadın kuaförüsünüz oğlum. Bilmiyor musun sizi gevşekler?
Baygaralar Suç Örgütü 2022 ve 2023 yıllarında yaşadığı yoğun operasyonlar sonrasında büyük bir darbe aldı. Ancak örgüt, lider kadrosu ve yurt dışındaki firari üyeleri nedeniyle hala tamamen pasifize edilmiş değil. Ancak İçişleri Bakanlığı ve Adana Valiliği örgütün tamamen bitirildiği görüşünde.
Adana'nın imajını bozma noktasında bu tür filmlere, dizilere vesaire bundan sonra müsaade yok.
Ekim 2023'te Adana merkezli 6 ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarla Baygaraların çökertildiği resmen ilan edildi. Ali Yerlikaya 55 şüphelinin yakalandığını duyurdu. Örgüte ait 8 mesken, 2 arsa, 1 otomobil ve 19 banka hesabına el konuldu.
Gelelim Bakan Yerlikaya'nın en güçlü zamanında çökerttik dediği Baygaralar çetesinin bugününe. Örgütün kilit isimleri yurt dışında firari. İntikam serisinin baş aktörlerinden Ramazan Baygara ve Fırat Çelik'in de dahil olduğu birçok isim önce Irak'a ardından Avrupa'ya kaçtı. Bu isimler halen kırmızı bültenle aranıyor. Yurt dışında işlenen cinayetler Baygaralar gibi örgütlerin faaliyet alanını uluslararası boyuta taşıdığını gösteriyor. Peki ya Adana'da durum ne? Ana liderler yurt dışında olsa da örgütün yerel seviyede tamamen dağılmadığını icraatlerinden anlamak mümkün.
Bir sürü lider de yakalanıyor ama yapı kendini devam ettiriyor.
Baygaraların yerel liderleri Kamil Güngör ve Ahmet Çelik, yürüyen yasal süreçlere rağmen Adana'da aleni şekilde gezerek liderliğini pekiştiriyor.
Kabadayılık devri bitti lan. Kabadayım diye çıksın sokağa.
Örgütün gücü eski rakip çeteler olan Çoğaçlar ve Devecilerin de operasyonlarla darbe almasıyla özellikle Anadolu ve 19 Mayıs mahallelerinde hala hissediliyor. Fiziki çatışmalar yerini sosyal medya üzerinden yapılan meydan okumalara bırakmış durumda.
660 tane bir senede operasyon yaptınız. 660 tane operasyonla beraber aslında bu organize suçlarda insanların kendisini güvende hissetmesi lazım.